İkincisi, Kılıçdaroğlu'nun bu Brüksel ziyaretiyle ilgili ne söyleyebiliriz? Ben çok fazla bir şey söylemeyi uygun bulmuyorum. Niye bu kadar bu insanlara değer verip konuşuyoruz onu da anlamıyorum. Hiç konuşmamak daha faydalı diye düşünüyorum. Ama bizim ecdadımız bir şey söyler. Büyük lokma ye ama büyük söz söyleme. Bu önemli. Dil vardır vezir eder, dil vardır rezil eder. Bir başka söz ecdadımızın. Türkiye'nin itibarını zedelemeye, Türkiye'nin itibarını küçültmeye, alçaltmaya hiç kimsenin hakkı yoktur. Ana muhalefetin hiç hakkı yoktur. Şunu öğretmeleri lazım. Bakın siz de söyleyin buradaki ana muhalefet temsilcilerine. Ya Türkiye bir bütündür. Sevseniz de sevmeseniz de %50 oy almış olan iktidar partisinin politikalarını dışarıda kötüleme şansına sahip değilsiniz. Burada ne söylüyorsan söyle. O bütünün bir parçası da sensin. Orada konuşurken o dil, rezil edecek olan dili kullanmayacaksın. Rezil edecek dili kullanırsan rezil olursun. Başka bir şey olmaz.